Müzik öğrencilerine maaş beklentilerini sorduk.
Ben İdil, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi İstanbul Devlet Konservatuvarı'nda okuyorum. Lisans 2'ye geçtim, gitar bölümündeyim. Mezun olunca maaş beklentim, bir beklentide değilim şu an açıkçası. Çünkü bir orkestra enstrümanı değilim. Yani aylık bir maaş alabileceğim bir yere girebilir miyim bilmiyorum. Akademisyen olursam olabilir ama bu yani yüzde kaç ihtimal onu da bilmiyorum. O yüzden yani konserler vererek bir şekilde söyleyebileceğim bir rakam yok açıkçası.
Barış Eren Teker, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde gitar bölümünde okuyorum. Mezun olduğum zaman herhangi bir maaş beklentim yok. Teşekkürler.
Adım Ahmet Mete Engin. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi gitar bölümünde okuyorum. Maaş beklentim tabii düzenli bir gelir beklemiyorum. Değişken olmakla beraber 20-25 bin civarı.
İsmim Duru. İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda müzik teorisi bölümünde okuyorum. Mezun olduktan sonra maaş beklentim yok. Zaten maaş için böyle bir meslek, böyle bir şey yapmıyoruz yani. Çünkü bu bir hayat artık.
Adım Mehmet Ali, Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Müzikoloji bölümü okuyorum. Maaş beklentim bir öğretmen maaşı, yani 49 bin lira.
Ben Ali, Sakarya Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda müzikoloji öğrencisiyim. Maaş beklentim kendi çizeceğim yola göre çok değişir. Yani akademisyenlik düşünürsem o zaman 50 ve 60 bandında olur. Eğer piyasa tarafından düşünürsem de tamamen serbest piyasa. Onu bilemem yani, başladıktan sonra öğreneceğiz.